Furkan Vurgun diye bir astsubay bin dokuz yüz doksan üç yılında rahmetli oluyor. Batman'da şehit oluyor. Terör şehidi oluyor. Ve bu annemiz o dönemde komutanlar ve valiliğimiz o dönemin belediye başkanı tarafından ziyaret ediliyor. Şimdi meydandaki caminin hemen arkasına da bir çeşme yapılması ve bunun da bedeli kendisi tarafından ödenmesi yöntemiyle evladının isminin oraya verilmesini istiyor. Kadıncağız bununla teselli buluyor. Ve bu çeşme yapıldıktan bir müddet sonra kaldırılıyor. Şehit annesi bu vatan için bu evladını vermiş. Onu orada görünce belki diyor ki evladımı gördüm bugün diyor. Bu bir yerlere sirayet edince dönemin belediye başkanı diyor ki o beni ilgilendirmiyor, KASKİ ile görüşün diyor. O dönemin KASKİ başkanı da bu konudan biraz uzak kalıyor, ilgilenmiyor. Kadıncağızın ilerleyen zamanda tekrar parası alınarak kendi ödeyerek şehit annemizin emekli parası da yok, kocadan kalan parayla geçiniyor tahmin ediyorum. Bir daha çeşme yaptırıyor meydanda ve şimdi duyuyor ki bu da kaldırılmış. Yapmayın, yapmayalım. Performans deyince hep ticaret, hep para değil. Bu halkın morali, motivasyonu da. Bu teyzemiz der ki ben de bunu Memduh Bey'e bizzat ileteceğim dedim, iletiyorum buradan. Bir okula verilsin, bir camiye verilsin, bir yere verilsin, bir parka verilsin. Ben sabah kalkınca oğlumun yaşadığını düşünüyorum. İsmini görünce bir içimde heyecan oluyor. Talas Belediye'miz bir sokağa vermiş. Başkanım sanki ondan bahsedecek. Ona da bir açıklama getireyim. Çıkmaz Sokağa ismi veriliyor. Çıkmaz deyince kadıncağız evladını kaybetmiş zaten, yıkılmış, sokakta çıkmaz, buradan bir şey çıkmaz diyor. Bence çıkan bir sokağa, parka veya bir yere şehit ve terör şehidi bir annemizin gözüne bakınca bir kadının menfaatperest olup olmadığını anlarım. Tam bir hacı anne. Sizlere selam var. Bu teklifi de buradan performansın içerisine sıkıştırdım ama bu ismi de bir parka çevresindeki bir okula verelim. otuz yıl önce çocuğunu kaybetmiş, başka tutunacak bir şey yok.